Bana oradan yumurta ver. Al yenge. Ah. Günaydın. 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 Gel, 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 gel. Gel, gel. Bazım, sen iyisin değil mi? İyiyim abi, sağ ol. Çok şükür. Saniye Hanım da kaç defa hatim indirdi. Ben her gece okuyorum, dedim size. Ya he he. Ana yetti artık, daha hep aynı. <laughs> Bari başka mazeret bul kendine. Hayır. Şu Fikret Bey, bir yemeğe çağıralım ha. Öyle kuru kuruya teşekkür olmaz ha. Olur, olur abi, iyi olur sonra da işimize gücümüze bakarım. Dertlerimiz bitti mi ki? Bitti anam, bitti çok şükür. Abi ben birkaç gün çıkmayayım ha, biliyorsun nefes. Olur. Olmaz. Ya hayır, ben iyiyim, sen işine bak. Bacığım, bu Vedat'ın... ...Vedat itinin... ...ula herkese her şeyi edeceğini bilirdim de sağ bunu ya abi. Ben onu Allah'a havale ettim abi. Allah'ından bolsun. Bizden de uzak olsun. Oy ben sen o biz diyen dillerini yerim. Haydi haydi haydi. Nefes. Hı. Nefes benim için vallahi rahat değil. Kalayım ben burada seninle. Hayır iyiyim dedim ya. Hem benim çok sevdiğim bir Karadenizli bana dedi ki ya. Ne demiş ula o Karadenizli sana? Yara düşman gibidir. Gözünde büyüttüğün kadar büyür. Umursamayacaksın ki geçecek dedi. Aferin akıllı uşakmış. O zaman yorma kendini. Yat uzan dinlen tamam mı? Tamam sen merak etme. Ola sizi merak etmeyeceğim de kime edeceğim? Abi haydi. Ben gidiyorum ha. E iyi ha tamam. Nasıl ya? İyi bak tozum ha. ha. bakarım. Bakarım tabii. Kendime bakmayayım değil mi? Sadece uşağına bakayım. Çünkü ben oğlunu taşıdığım için kıymetliyim. Doğru değilsin. Yoksa benim ne kıymetim olur? Haydi Tahir, haydi. Asya abla, başta göz orası yine soktun lafını Mustafa abiye. E sokacaksın. Sokacaksın ki bütün gün akli sende kalsın. Sağa sola bakmasın. Bir an evvel iş bitse de eve gitsem desin. Öğren kız bunları. Lazım olur. Haydi gidelim de paşama bakalım. Ha. Bu arada iyisin değil mi? Ağrın sizin yok. Boğuldum Asiye abla, boğuldum. Ee, i̇yi ha, tamam haydi.